Emanet az sonra Kanal 7'de.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet az sonra Kanal 7'de söyleyen oyuncularımızın en tatlı görüntülerinden, en tatlı paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Emanet sevenleri ekranlara yakın oturup dizimizin muhteşem bölümlerini izleyip herkesle olduğu gibi mutlu olmaya, yeni paylaşımları izlemeye devam edebilirsiniz. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.